Çöplüğümden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir gaming laptopla birlikteyiz. Elimizde Lenovo IdeaPad Gaming 3 82SB00 SATX modeli var. Bu ürünü Amazon'dan 29.800 TL'ye aldık. Bu videoda sizlere çok fazla teknik özelliklerden bahsetmeyeceğim. Hemen genel hatlarıyla geçeceğiz. Onun dışında böyle bir güzel sadece kutu içeriğinde ne var ne yok bunları görmenizi istedim. Elimizde bugün bir tane Bugatti çakımız var. Açılımımızı bununla yapacağız. Yavaştan başlıyorum arkadaşlar. Açılımı yaparken sizlere de çok çıtırdan anlatacağım özelliklerini. Kutuyu açamadık. Tamam, açılmış zaten. Bir de orta kısımdan keselim. Kutumuz bizi bu şekilde karşıladı. Şuradan hemen Amazon kutumuzdan kurtulalım. Teşekkürler. Kutumuz genel olarak bu şekilde. Hemen etrafını göstereyim sizlere. Zaten bütün özelliklerimiz burada yazıyor. Kod falan var mı orada bilmiyorum artık, varsa sizler de faydalanırsınız. Şuradan sticker'ımızı kaldırarak açılışımı yapıyorum. Arkadaşlar laptopun içerisinde ekran kartı olarak 4050'miz var. 85 watt güç veriyor. Yani 60 artı 25 olması lazım. Tam olarak teknik detayını bilmiyorum. Burada bir tane adaptörümüz var. Adaptörümüzün de 60 watt olması gerekiyor. İşlemci grubundaysa AMD Ryzen 5 75 serisi kullanıyor. Zaten ürünün modelini vesaire açıklama kısmına yazacağım ben. Oradan rahatlıkla bütün teknik detaylarına epey üzerinden veya kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Şimdi bilgisayarımızı yavaşça çıkartıyorum. 8 GB RAM'imiz var. Şu kutuyu birazdan göstereceğim arkadaşlar. İçinde ne var ne yok. Zaten artık sadece burada belgelerimiz kaldı. Başka hiçbir şey yok içinde. Şu şekilde adaptörümüzün diğer ucu çıktı. Prize bağlanan kısmı.
Burada da laptopumuzun kendisi var. Bunu da hemen poşetinden kurtarıyoruz. Ürünün tasarımını ben çok beğendim. Yani tam bir gaming laptop gibi değil, aynı zamanda bir iş bilgisayarı gibi de duruyor. Çok abartı bir görünüşü yok. Soğutmamız bu şekilde. Soğutmasının fan çalışma prensibi çok beğenilmemiş arkadaşlar. Sürekli dur kalk yapıyor gibiymiş falan tarzı yorumlar okumuştum. RAM dediğim gibi 8 GB. Ben Crucial 8 GB bir RAM daha aldım. Onu da takacağız. Yani genel hatlarıyla bu şekilde bilgisayarımız. Şöyle yavaşça kapağını kaldırıyorum. Bir tane monitörümüzü korumak için kağıdımız çıkıyor. Klavyemiz de bu şekilde. Stickerlarımız var. Genel olarak bilgisayarımız gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar mavi detaylarımız var. Toplam ağırlığa gelirsek 2.32 kilogram diyebiliyorum. RAM'imizden bahsettik. İşlemcimizden bahsettik. Ekran kartımızdan bahsettik. Bir adet kapatılabilir kameramız var. Yani basit ve şık bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim. Fiyatı da açıkçası yani şu an bulabilir misiniz bilmiyorum ama bu fiyata 3050'li bilgisayarlar var arkadaşlar ve 4050'nin de açık yani watt olarak güzel bir değeri. Hepsi burada da bulabilirsiniz ama oradaki satış fiyatı da 32.000 lira civarı. Menteşeleri pek beğenmemişler. Bu arada bu kadar yatıyor. Daha da gitmiyor. Menteşeler pek beğenilmemiş. RAM eklenmesi tavsiye edilmiş. Yani bunun dışında da fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Zaten aklımdaki kutu açılımı da bu kadardı. İçinden de pek bir şey çıkmadı sizin de gördüğünüz gibi. Ha şurada adaptörümüzü de hemen açalım. Bir görmüş olun. Adaptörümüz küçücük. Yani güçlü bir adaptör olmasına rağmen boyut olarak gerçekten küçük. Taşıması kolay olacaktır. Zorlayacağını düşünmüyorum. Burada bir sticker var ama tırnağım olmadığı için açamadım. Diğer ucundaysa gösterebilecek bir şeyim yok zaten. Diğer ucu bilgisayarın teknik özelliklerinde ekranımız 120 Hz. Burayı atladım. Kusura bakmayın. 120 Hz panel IPS ama %45 olduğu söylenmiş. Hani onu da zaten artık bizim insan gözünün algılayabileceğinin ötesinde. Daha çok böyle ne bileyim tasarım işiyle uğraşan insanlar için falan filan. Asla el yakmıyormuş. Bilek kısmında falan. Soğutma iyi. Sadece dediğim gibi çalışma prensibiyle alakalı bir şikayette bulunmuşlar. Hemen şunu da şu şekilde göstereceğim sizlere.
Bataryamız da bu şekilde. Hatta 170 wattmış arkadaşlar değerimiz. Onu da düzeltelim. Kutu içeriğinden başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Benim söylemek istediğimlerim bu kadar. Umarım açılım videosunu beğenmişsinizdir. Yani bu videoyu çekmemdeki tek amaç kutusunda ne var ne yok görün. Teknik özelliklerini zaten her türlü modelini yazacağım. İnternetten bulabilirsiniz. Ben daha önce bu ürünün YouTube'da kutu açılım videosunu görmedim. Daha alt modellerin, 2050'li modellerin var. Ve bu modeli hani bir de bu şekilde izleyin. Amatör bir kanaldan izleyin istedim. Umarım beğenirsiniz. Alacak arkadaşlara bir faydamız dokunursa, bir fikir sahibi olmanıza yardımcı olursam ne mutlu bana. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.